Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz. Google'a Fast Express yazın, ekranda gördüğünüz ve ilk çıkan siteden gerekli bütün bilgileri alıp kargonuzu alıp gönderebilirsiniz. 10 saniyeniz almaz arkadaşlar. Fast Express. Gel gelelim videonun konusuna arkadaşlar. Şu an web sitemiz memurlarhaber.com'un ana sayfasında biraz aşağılarda yazarlar modülünde kamu işlerine özel yazıları okumaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada Ezgi Yılmaz, 4T Taşeron İşleri Son Dakika modülü, İhsan Tatlı, Uygar Kipel, Çağlar Durmaz, Güven Kaya, Enver Yavuz, Ali Yavuz Yıldırım, Meryem Çıldır, Celalettin Yavuz, Ümit Güler, İlke Söker, Gökhan Yurdagül, Doğan Ceylan, Abdullah Damar, Abbas Güçlü, İsmail Koncuk, Maksut Balmuk gibi yazarların yazılarına 7/24 web sitemiz memurlarhaber.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Web sitenin ana sayfasında biraz aşağılarda yazarlar modülü bulunuyor. Gel gelelim videomuzun konusuna. İhsan Başkan yazdı Trabzon'dan, kendisine teşekkür ediyoruz. 4T kamu işçilerine ve 696'lara maaş zammı ikramiyelerle ilgili iki bilgi vereceğim diyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Kamu işçilerine önemli bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz bu ay kamu işçilerinin çoğuna ikramiye ödemeleri yapılacaktır. Tabloya göre ve YMY'lere göre 14 Eylül'de ödenecek 30 günlük ikramiye maaştan önce yapıldığı için vergi istisnası önce ikramiye uygulandığından dolayı 2382 lira 28 kuruş ikramiye fazla olmuş olacak. Yani YMY'si 833 lira 75 kuruş olan birisi 17.712 lira 69 kuruş almış olacak. Ama 2382 lira 28 kuruş maaşta eksik olacak. Yani toplamda totalde maaş ve ikramiye toplamında eksik veya fazlalık olmamış olacaktır. Bilginiz olsun. Yani önce ikramiye alınırsa maaş düşer, önce maaş alınırsa ikramiye düşer. Toplamda alınacak para değişmez arkadaşlar. Bilginize. 30 günlük ikramiye maaştan önce yapıldığı için 2382 lira 28 kuruş ikramiye fazla olmuş olacak. Yani 17.712 lira 69 kuruş alınacak. 2382 lira 28 kuruş TL maaş eksik olacak ama totalde eksik veya fazlalık olmamış olacak. Asgari ücret tutarı kadar ücretten vergi alınmıyor ve o tutarda gelir vergisi istisnası olarak maaşlara yansıtılıyor. Hangi bordro önce sisteme giriliyorsa o ekleniyor. Yani değişen bir şey yok. 6 aylık enflasyon farkı %15 aşan kısım 1 Ocak 2010, 2024'ten sonra maaşlara zam olarak uygulanacaktır. Şu anda 2 ayda bile %4.4 enflasyon farkı ortaya çıkmıştır. 2 aylık enflasyon %18.4 olmuştur. Görünüşe göre enflasyon böyle gelmeye devam ederse Ocak ayında zam alacak kamu işlerine ortalama enflasyon farkı dahil %25-30 arası maaş zammı yapılacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bizi takip edin, gelişmeleri kaçırmayın. Videonun altında bulunan Instagram sayfamızı tıklayın, takip edin. Bu haberleri orada story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmazsınız. Tabii ki YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Linki videonun altında var.